Arkadaşlar, Finance with Izzy kanalının e, acil gündemli podcast'ine hoş geldiniz. Bugün biliyorum sabah podcast'ini sizlere yayınlayamadım ama e, takip edenler e, biliyordur. Birkaç günlük bir tatile çıktım. Onun için yayınlayamadımdı. Şu anda da müsait bir yerdeyim. Biraz arka fonda müzik var ama e, piyasalar bir anda tersine döndü. Panik olunabileceğini düşündüğüm için de e, sizleri yalnız bırakmamak adına böyle acil bir podcast yayınlamayı uygun gördüm. Neler oluyor, neler oluyor, ne olacak arkadaşlar? Bir anda piyasa tersine döndü. Bugün benim portföyüm şahsen yüzde ikiye yakın artı başlamışken şu anda eksi yüzde bir buçukta. Şöyle bir baktığımız zaman S and P beş yüz endeksi eksi bir altmış sekiz, Dow Jones eksi bir on dört, NASDAQ tabii ki en büyük kaybı onda eksi iki buçuk, Russell, Russell endeksi eksi bir nokta yirmi dokuz, V I X yüzde yirmi üçlere kadar yükseldi. Altın da şu anda dört bin yirmi dolar seviyelerindeki büyük ihtimalle bu gece böyle kapan takdirde yarın altından yeni rekorlar görmeye alışabiliriz, bekleyebiliriz. Avrupa borsaları da şu anda e, kapanış sonrasında eksiye gidiyorlar. Baktığımız takdirde Bitcoin yüz on sekiz bin dolarları geriledi. Ethereum'da yüzde beş gerileme, X R P'de yüzde üç gerileme arkadaşlar ve Amerikan bonolarına baktığımız zaman da en büyük kayıp yüzde iki nokta on yedi beş yıllıklarda gözüküyor. Peki ne oldu? Benim de Twitter'ımda takip edenler varsa rica ediyorum Twitter'dan takip etmeyi unutmayınız. Çin'den gelen e, haberlerle başladı aslında her şey. Çin bugün e, şeyle ilgili, e, şuradan açayım bir dakika, e, Qualcomm'la ilgili bir soruşturma başlatıldığını duyurdu. Çin Qualcomm'a rekabet soruşturması başlattı ve tabii ki gerilim tırmanmaya başladı. Bloomberg'in haberine göre Pekin yönetimi Qualcomm hakkında antitrust yani rekabet soruşturması başladı. A B D'li menşeli gemilerde yeni liman ücretleri getirdi. Bu soruşturma Qualcomm'un İsrail'li Autotalks Limited satın almasıyla alakalı olduğu söyleniyor. Ee, Qualcomm bu haber sonrası yüzde dörtten fazla düşmüştü. Nedeni ise Xi Jinping'in ve Trump Güney Kore'deki APEC zirvesi öncesinde ticaret görüşme öncesinde koz toplama çabaları olarak tahmin ediliyor. Bu e, Çin'in ilk yaptığı şey değil. Bundan önce biliyorsunuz e, bu Çin propaganda araçları Nvidia ile ilgili, A M D ile ilgili, Amerikan taşımacı ile ilgili daha önce de bu tarz haberler çıktıydı. Yok e, Huawei Çin yapıyor, e, çip yapıyor. Yok Alibaba çip yapıyor. Yok Amerika'dan gelen Nvidia çiplerine ekstra gümrük uygulanacak. Efendime söyleyeyim gibi bir ton, bir, bir ton haber e, şey olmaya başladı, gelmeye başlamıştı. Dün mü evvelsi gün Trump aslında güzel bir açıklama yaptıydı. Xi Jinping'le Güney Kore'de bir iki hafta Kanada Başbakanı'yla iki gün önce yaptığı görüşmeden sonra aslında Çin'e güzel e, zeytin dallarını uzatmıştı. Güney Kore'de görüşeceklerini, konuyu orada bitirebileceklerini söylemişti. Fakat rahat durmuyorlar. Yani bu Çin rahat durmuyor. Tam olarak dertlerini de anlamak e, açıkçası mümkün değil. Peki bakalım e, bu olay sonrasında Trump e, kendi sosyal medyasından bir paylaşım paylaştı ve piyasa bundan sonra döndü. Bu paylaşım neydi peki? A B D Başkanı Trump, Xi ile görüşmeme gerek kalmadı. Eyvah eyvah. Çin çok düşmanca davranmaya başladı. Haklı. yüzde yüz katılıyorum. Çin ürünlerine vergide büyük artış yapacağım. Yapsın. Hak ediyorlar. Çin'de çok garip şeyler oluyor. Doğru diyor. Çok düşmanca davranmaya başladılar. Dünyanın dört bir yanındaki ülkelere mektuplar göndererek nadir toprak elementleriyle ve aslında akıllarına gelen hemen her şeyle ilgili üretim unsurlarının tamamını ihracat kontrolü getirmek istediklerini söylüyorlar. Trump bunu kabul edemez zaten. Hatta Çin'de üretilmeyen şeyler için bile kimse böyle bir şey görmedi ama bu özünde piyasaları tıkar ve dünyanın neredeyse tüm ülkeler için hayatı zorlaştırır, özellikle Çin için. Her zaman pusabileceklerini hissetmiştim ama her zaman gibi yine haklı çıktım. Çin'in dünyayı esir tutmasına asla izin verilmemeli ve anlaşılan o uzun zamandır planları buydu. Bu mıknatıslarla ve sessizce tekelleştiği diğer elementlerle başladı. En hafif tabirle karanlık ve düşmancı bir hamle. Açıkçası arkadaşlar çok ağır bir açıklama. Piyasanın da bir anda tepetaklak olması gayet normal. Ama ben altın zaten birkaç gündür biliyorsunuz altında çok ciddi bir ralli vardı. Dünden beri gümüş de ralli yapmaya başlamıştı. Zaten ee, bir süredir de altınla ilgili de zaten herkes paylaşımlar yapmaya başladı. Ben zaten bir buçuk iki yıldan fazladır altınla ilgili paylaşım yaptığım için o konuda işim rahat. Şimdi bu iş böyledir arkadaşlar. Bir anda tüm boğalar ortadan kaybolur. Shortçular ortaya çıkar. Ayılar ortaya çıkar ve panik yapmaya başlarlar. Trump e, bildiğiniz gibi aşırı tepki vermesiyle meşhurdur. Çin böyle arkadan gizli kapaklı mektuplar yollayarak bazı ülkelere ki yakında bugün içinde ya da yarın en geç bununla ilgili haberin detayları ortaya çıkar. Çin'in hangi ülkelere baskı yaptığını anlarız. Örneğin e, Güney Kore'den mi bahsediyorlar, Japonya'dan mı bahsediyorlar, kimden bahsediyorlar anlarız. Büyük ihtimalle Hindistan falan da olabilir bunun içinde. Ama e, zaten yeteri kadar şişmiş olan piyasa bunu bir fırsat olarak değerlendirip hisseleri bir miktar aşağıya çeker. Ama bu çekiliş çok uzun vadeli veya çok uzun soluklu olur mu? Bunu göreceğiz. Burada şuna değinmek istiyorum. Bir, bu tarz zamanlarda panik yapmamak lazım. Ve dikkatli olmak lazım. Tabii yakalandığın hisselere de bağlı bu. Bunu da söylemem lazım. Hangi tarz hisselerdesiniz?
İşte buradaki önemli olan anlaşılacak konu şu. Sırf hissedeyseniz şu anda panik içindesinizdir. Hisse artı E T F'teyseniz bir tık daha rahatsınızdır. Hisse artı E T F'te portföyünüz yüzde onu kadar altınsa o zaman biraz daha rahatsınızdır. Özellikle bir de son birkaç haftada çok iyi hype olduğu zamanlarda bazı hisseler yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde yüz yaptığı zamanlarda eğer kar aldıysanız, pozisyonunuzu komple kapamayıp sadece kar aldıysanız şu anda daha rahatsınızdır. Örneğin A M D'den bahsedersek şu anda eksi yüzde altıda beş günlük yükselişi yüzde kırktan yüzde otuz ikiye geriledi. Bir aylıkta da yüzde kırktan yüzde otuz altıya geriledi. Bu videoyu açmamın sebebi, rica ediyorum böyle günleri unutmayın. Böyle günlerde kar alanı ne kadar olduğunu, önemli olduğunu anlamanız lazım. Bunu söylemek istiyorum. Bir de piyasa haberlerine bakalım hızlı bir şekilde. Bessent Trump'a Fed Başkanı için, başkanlığı için beş üyeye kadar indirmiş listeyi. Onu geçelim artık. Bu ara gümüşle ilgili ve paladyumla ilgili haberler daha sıkça göreceksiniz. Yükselişine devam ediyorlar. Nasıl paladyum ve gümüş, gümüşe ve platinyuma yatırım yapılabilirdi? Bunu yakında ben de paylaşacağım zaten Twitter'ımdan. Altın bu haberle beraber dört bin üstüne demir atar. Kolay kolay da aşağı ineceğini zannetmiyorum. Çin biliyorsunuz yedi sekiz gündür kapalıydı, tatildeydiler. Açıldıklarının ikinci günü böyle bir haber. Çin kapalıyken de sağ olsun Brezilya Merkez Bankası on altı milyar dolarlık altın toplayarak da altının yükselişini desteklemiş ve orada da tutmuşa benziyor. Dünya Merkez Bankaları piyasalar böyle olduğu sürece toplamaya, altın toplamaya devam ederler. Evet, şu anda da haber kanalı düşmeye başladı. Stoklar düşüşte, Trump'tan Çin'i, Çin'i tarife ile ilgili çok büyük tehdit diye haberlerde geçmeye başladı. Hisselere baktığımız takdirde de burada da bir şeyin dikkatini çekmek istiyorum. Nvidia eksi bir buçuk, Celsius benim hissem yüzde eksi üç. IREN artı iki de hala, CoreWeave dayanıyor. Mo örneğin Altera Grup benim bir süredir bayağıdır bahsettiğim hisse, temettülü bir hisse. Şu anda artı bir buçukta. Niye? Savunma hissesi çünkü. Temettülü hisse, güvenli liman hisselerden biri. Yani hem hissede kalıp hem de güvenli kalınabilir. Bir süredir eksilerde geziyordu ama öyle çok derin değil. Bugün bu eksilerini kapattı. Bir de zaten üstüne temettü veriyor ama Archer olsun, Galaxy olsun, Cat olsun. Örneğin Red Cat çok iyi artıdaydı. Kaçtaydı bu Cat? Yazık oldu ya. Cidden. Yani on beş otuz seviyelerinden bugün on beş elliye yakın görmüş. Şu anda on üç yetmiş altıya geldi. Ama buradaki mesele şu. Bu düşüşün sebebi birçok hisse için, her hisse için bunu söyleyemem ama bu sebebin sebebi jeopolitik bir risktir. Bu düşüşün sebebi fundamental risk değildir.
Anlatabiliyor muyum? Fundamental bir risk değildir. Jeopolitik bir risktir. Onun için de tuttuğunuz hisse ne olduğunu ben bilemem. Yani ben şimdi örnek vereceğim. Kendi portföyümden yatırım tavsiyesi değildir. Örneğin M O için benim bir riskim yok. Bir stresim de yok. Zaten Amerikalı bir şirket. Teknoloji işinde değil. <clears throat> Bu vape işi yapıyor. Ee, sağlığa zararlıdır. Ama hisse kendini tutar. Nvidia gibi, A M D gibi, Avgo gibi semiconductor hisseleri için bir süre bir eksi kırmızı baskı yaratır. Ama bakıyorum şu anda bu düşüş Red Cat altı düştü ama Red Cat'le alakalı değil. Galaxy X sekiz düştü ama onunla alakalı değil. Şirketinizin fundamentallerine bakın. Şirketin ana hatlarında bir sorun yoksa panik yapmanıza gerek yok. Unutmayın. Satmadan zarar yazmazsınız. Aynı şekilde de satmadan cebinize parayı koymuş da sayılmazsınız. Bakın bunlar çok önemli iki tane detay. Şimdi bana yazıyorlar buradan. Senin karında kar mı? Ben yüzde iki yüz yaptım. yüzde iki yüz yaptın da sattın mı? Karını realize ettin mi? Ya. O zaman o para senin değil. O portföyünde bir rakam. Ne zaman ki ondan bir yüzde kar alırsın, elli kar alırsın. Onu da güvenli bir tarafa yatırırsın. Altın olabilir, para piyasası olabilir, gidip bir şey alırsın. O zaman işte o para senin olur. O zaman o para senin olur. Bugün gün boyunca aslında bu haberin geli-, adım adım bu haberin gelişi belliydi zaten. Örneğin Çin'den de bir haber yine geldi. Nvidia'nın Çin'e özel H yirmi ve R T X Pro altı bin D çiplerinin ithalatını sıkı gümrük denetimleriyle kısıtlamaya başladığı, amacın da yerel firmaların bu çipleri sipariş etmeye bırakmasını sağlamak olduğu iddia edilmiş. Haberi yapan kim? Financial Times. Zaten Nvidia ile ilgili, semiconductor ile ilgili ama özellikle Nvidia ile ilgili Financial Times, The Information adlı iki tane kaynak varsa zaten benim için soru işaretidir. Yani şuna mı inanmamızı istiyorlar? Amerika Nvidia'ya izin verdi. H yirmi ile R T X Pro altı bin D'leri Çin'e yolladılar. Bunlar da Çin'in serbest bölgesine, gümrüğüne gittiler. Antropo'da duruyorlar ve Çin bunları almak istemiyor mu gerçekten? Yani Nvidia damgalı çipler Çin'e varacak ve Çin devleti bunları ülkeye sokmayacak. Ya buna kim inanır ya? Kuşlar inanır ancak ya. Buna gerçekten kim inanır? Ama işte e, bundan bu tarz haber kanalları prim yapıyor. Yani prim yapıyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ve şurada ben olsun, Yunus olsun, Burak olsun birçok arkadaş sorumlu bir e, yayıncılık yaparak, yani günlerdir dikkatli olmak lazım. Kar almak lazım. Dikkatli olmak lazım. Kar almak lazım. Hype'a kapılmamak lazım. Bu aralardan toplanma diye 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 dilimizde tüy bitti. Yani bakıyorum, yani e, üzülüyorum. Yani bu yazık bir paradır. Ama ben tecrübeyle sabit. Uzun zamandır bu işin içindeyim. Bugüne kadar hepimiz zarar ettik. Hepimiz stresle, panikle satış yaptık.
Ben bugüne kadar panik satışı yapıp da ya da daha profesyonel bir şey söyleyeyim, terim söyleyeyim. Daha sonradan çünkü anlamıyorsun falan diyorlar. Kol kesip de anlayanlar anlar. Yani kol kesip dediğimiz yani zarar kesmek yetti. Kar ettiğimi hatırlamam, bakın açık söyleyeyim. Ne zaman ben panik satış yaptım zarardayım. Eskiden bahsediyorum. Artık ustalaştık, şerbetleştik. Yani artık öğrendim bu işi diyorum ama bu iş değil. Onun için ben oldum demeyeceksin. Her zaman öğrenecek şeyler vardır. Onun için haberi e, takip etmeye devam etmek lazım. Tatilde olsam bile e, sosyal medyadan, Twitter'dan takiplerime devam ediyorum. Dikkatlice bakmak lazım. En azından şurada son bir üç dört haftadır bizi yakından dinleyenler olduysa, en az altınla ilgili sesimizi duyabildiysek, bu son bir ayda falan altın alanlar varsa zaten onlar bile müthiş kârdalar. Bir de biraz da işin e, sosyal tarafından şeyden konuşalım, aktüeliteden konuşalım. Nobel Komitesi bu iki barış ödülünü de Venezuela muhalefet lideri Maria Corina'ya vermiş. Yine e, Trump'ı es geçmişler. Özellikle Trump İsrail-Hamas anlaşmasından sonraki galiba biraz bu Nobel için aceleye getirmeye çalıştıydı. Nobel'i yine Trump'a vermemişler. Yani Trump'ı Avrupa ve e, dünya anlayacak ama biraz geç olacak. Şu adam istediğini verin. Yani istediğini verin. Konu kapansın. Şimdi Çin de aynı şekilde. Yani Çin tamam büyüdü, gelişti filan ama iki gün önceki Nvidia C E O'sunun C N B C'ye konuşması çok önemliydi. Ben o konuşmayı yani otuz dokuz dakikalık bir konuşma gerçekten dört beş kere falan dinledim. Bir kitap ya. Bir kitap. Yani Çin'e de mesaj veriyor, Amerika'ya da mesaj veriyor. Piyasalara her türlü mesaj veriyor. Örnek, Çin'e diyor ki A B D olarak diyor, A B D teknoloji olarak da Çin'den çok önde diyor. Sen diyor çip konusuna uğraşma demeye getiriyor. Çin de diyor enerji konusu bizden çok ileride diyor. Yani enerji konusunda bir yerlerde buluşabiliriz demek istiyor. Örnek verelim, devam edelim. Ee, şeyle ilgili, A M D OpenAI anlaşması ile ilgili hem çok bir şey söylemiyorum ama aslında dediği şeyler yeterli. Yani anlaşmada anlaşılan ürünün ortada olmaması, A M D'nin yüzde on hisse vermesinin aslında yanlış olduğu, ortada olmayan bir şey için hisse verilmemesi gerektiği, pay verilmemesi gerektiği, kendi yaptığı anlaşmanın çok daha farklı olduğu, aslında Nvidia anlaşmasından sonra A M D anlaşmasının kadik olduğuna falan getiriyor ama bunu daha sakin bir podcast'te hafta başında falan anlatırız. Şunu sonuç olarak jeopolitik risk tekrardan alevlendi. Altın düzeltme görür, geriler dendiği noktadan bir yere gerileyebileceği falan yok. Hatta tüm değerli metaller gümüş başta olmak üzere rallisine devam etme ihtimali arttı. Yani onu da size söyleyeyim. Semikondaktörler olsun başta olmak üzere Çin'le işi olan, Asya'yla işi olan bütün hisseler dayak yemeye devam ediyor. Ama bakın şu anda Nvidia bir tık toparladı. Celsius bile bir tık toparladı. IREN, CoreWeave, Mo artıya geçti. Yani Archer'la Joby hakkında şu anda konuşmak istemiyorum. Beni üzüyorlar. Ama onlar da bir şey. Cipher, Hood falan düşüşte ama Mo örneğin düşüşte. Ama zannetmiyorum kalkmamış olacağını. Evet, sonuç olarak budur. Dediğim gibi seyahatte olduğum için kısa bir e, video yapıp biraz sizlerle konuşmak istedim. Tekrar ediyorum. İyi günlerde kar almayı unutmamak. Portföy yaparken mutlaka E T F, doğru E T F ama yanlış E T F değil, doğru E T F'lerde ve altınla bunu hedgelemek, özellikle yüzde on portföyde altın candır. Portföyünüze bir çıpa yapar. Bunu ben iki yıldır söylüyorum. Bunu yabana atmayın. Sırf hisse, sırf büyüme hissesiyle bu işler, bu hayat dönmez. Kalp sağlığınız, akıl sağlığınız da önemli. Stres de önemli, canınız da önemli. Ee, sakin olmak lazım. Panik yapmamak lazım. Unutmayın, müthiş, e, herhalde en gelmiş gelmiş en büyük yatırımcılardan Warren Buffett'ın lafıyla tamamlayalım. Borsa, özellikle A B D borsaları sabırlarla sabırsızlar arasında bir savaştır. Ve her zaman sabırlar kazanır. Endekslerde Nasdaq'ta bir tık toparlama bir altmış yediye kadar yükseldi, eksi. S and P beşte bir on dokuza kadar yükseldi. Yani ama altında dört bin sıfır yirmi altı seviyelerini geçti. Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Seyahatte olduğum için açık bir ortamda, daha doğrusu bir kafede yapıyorum. Ama internetleri güzeldi Allah'tan. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videolar, podcastlerin ve yayınların gelmesini istiyorsanız lütfen duyurun. Takip sayımız artsın. Like'larınızla, yorumlarınızla da ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Dikkatli olun, sakin olun. Hiçbir söylediğim şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım maceramı kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.